Evet, günaydın herkese. Bugün Meriç'teyiz. Ama biraz hava kötü. Bugün sadece jig için geldik. Biraz yemimiz var sübye. Sübye indireceğiz. Planda o var. Yunus, Kurtuluş, Ali, ben 4 kişiyiz. Biraz keyfi geldik bugün. Balık olur olmaz deneyeceğiz sadece. Jig deneyeceğiz. Slider deneyeceğiz. Tie rubber. Tabii hava kalırsa çıkacağız. Şimdi biraz ateş yakıp oturacağız, bekleyeceğiz. 1-2 saat içerisinde hava güzel olacak diye hava durumu öyle gösteriyordu. Bakacağız. Güzel olursa çıkarız. Ateş yakıyoruz. Yunus Yeven'le boğuşuyor. Yunus sökemedin mi?
Sökemedim arkadaşlar. Arabaya bağlayalım da çekelim.
<laughs>
Ah yalan dünya. Yalan dünya.
Evet, biraz keyif yaptık. Oturduk, ateş yaktık. Deniz şimdi kaldı. Arada bir büyük dalga geliyor ama tekneye attıktan sonra sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Buralar güzel. Şöyle piknik alanı. Şimdi tekneyi atacağız, atmayı deneyeceğiz. Sonra çıkacağız. Hazırlıklarımız başladı. Evet, Yunus aldım dedi. Jig deniyordu, slider.
Gel yavrum.
Balon balığı değil değil mi?
Değil.
Ali.
Kırmızı bu Özkan.
Az sağa kayar.
Boşanmazsa kırmızı.
Ali.
Efendim abi.
Şurada şey yapacak.
Oo.
Bir gelsin bekle. Sıkıntı yok.
Evet. İlk balığımızı aldık jigimizin.
Tekneye gelirse tabii.
Olsun, bu heyecanı yaşatması yeter onun.
Biraz yavaş yavaş. Yor balığı.
Yo balık ufak ya. Yoksa şey yapmam. Ufak.
Sen birlikte mi? Benim baba.
Özkan geri noktala.
Tamam, noktaladım.
Derin Özkan bırak.
130 metre işte.
Sen de mi aynı sayı?
Hı hı.
Aslında bunu bir daha
İndir, dibe değdir, çok az yukarı.
Yok mu aynada?
Değil mi bu abi?
Şu an bir şey yok görünen.
Oo.
Nereden geliyor bu ya?
Vallahi bilmiyorum.
Oh.
Bakıyorsun değil mi? Ayna falan verdin ya.
Abi bir şey görünmüyor şu an.
Bir şey görmüyorum Özkan.
Bir de şey de yansıyor ya.
Az kaldı.
Daha gelmez ya. Yunus tahmini kaçlarda?
Arkadaşım.
Sen sonra dur lan.
Şu an herhalde 30 metre falan kaldı. 30 veya 40 metre kaldı. Oo.
Yeni kamışın ilk tuttuğu balık.
Şu efor sarf edişe bakın maşallah.
Evet.
Vallahi.
Sanki bu iş için yaratılmış.
Tüm antrenmanlarını.
Geldi. Ali hazır ol.
Ali ver kamerayı. Ver kamerayı.
Ali gel.
Al abi.
Fangiri.
Hangi?
Al.
Evet. Bir tane fangiri aldı.
Evet.
Güzel.
Jigimizin ilk balığı. İyi oturmuş ha.
Kamışın ilk balığı.
İyi oturmuş.
Biz bağladayız.
Evet.
Avlamaya devam.
Peki oğlum.
Evet. Ben sübye indirdim. Bir şey aldı. Tekneyi alabilirsek inşallah. Biraz daha var. Şu an boğuşuyoruz onunla.
Motoru az geri yaklaşsan çok güzel olacak.
Yok yok, güzel. Şu an boğuşuyoruz.
Ben altında kaldım da ondan dolaşabilirim.
Bir 50-100 metresi daha var herhalde. İyi bir şeye benziyor. Kırmızı olabilir, balon olabilir, gri de olabilir. İnşallah gelirse.
Kıtaya girer artık hangisi olacak?
<laughs> Şu an artık gözükmesi lazım.
Görünüyor mu Kurtuluş bir şey?
Şu anda göremedim.
Evet.
Balık uçladı gibi. Değil mi Özkan?
Şu an hala boğuşuyor benimle.
Ha geldi beyaz.
Bırakmadı.
Görünüyor şu anda.
Beyazsa korkarım balondur.
Balon olabilir.
Yok yok enli balık.
Yok ya.
Çek sinari.
Sinar gibi.
Sinari demeyin. Sinari sinari.
Çatladı. Oo fangiri.
Of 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 hangiri.
Bekle.
Çabuk çabuk aldır aldır aldır.
Haydi be. Yürü be.
Kurtuluş hadi. Evet.
Evet arkadaşlar geldi şu an teknemize giriş yaptı.
Yeri bırak. Of of of.
Biraz içeri götür.
Dur dur kamış kamış.
Ey yavrum be.
Tutuyorum.
Maşallah.
Evet. Çok güzel bir fangiri.
Özkan.
2-3 kilosu tahminen vardır.
Rahat var.
Sübyeye geldi. Ve en alttaki hırsız iğne yakalamış. Güzel boğuştu. Ava devam.
Jigde balık varsa gerek yok.
Ama güzel çıktı abi.
Şimdi balık varsa zaten gerek yok aslında.
3 tane ya.
Gerek ya bir da sonuçta yetiyor insana ya.
Ya en azından sistemin de çalıştığını gördüm.
Çekede çıkaranlara.
Evet, sıcak oldu.
Ben bir ara dedim vuruldu tamam.
Ben saymadım Özkan. Kaç metreydi o?
Ne uyku geldi lan?
190 dedin. Evet, ipleri yetmez mi?
Tamam salıyorum.
Fazla oynamadım.
Özkan yazın en güzel açık tekneye Hasan Altun. Evet. Senin de oranı alacağım. Buradan ekmek oluyor. Yemyeşil oluyor böyle. Dedenin adı ya. Oh. Havada lodos yaparsa hani bu denizden ya da rüzgarsız ayak adasının boyları bu. Bir de Yassıada'nın önü. 10 numara böyle yemyeşil.
Bu yolu yaparız artık.
3 yere gidiyoruz mesela.
Bu yolu
<laughs>
Bağla Dağı. Yunus gideceğimiz yeri tarif etmeye çalışıyor.
Adem taşına doğru.
Keyifleri bu şekilde.
Süper. Toparla.
Uçlarını yemiş bak küçük balıklar.
He?
Küçük balıklar uçlarını yemiş.
Halletmiş ha.
Evet, jig denemeleri devam ediyor. Ama herhangi bir şey yakalayamadık.
120 falan ver.
Balık tutabilmemiz için tüm ortam şu an müsait. Hava güzel. Yemlerimiz denizde.
Sıcaklık yani.
Sıcaklık iyi. <laughs> Arada bir bulutluyor ama.
Erken götürüyor ikimiz. Birimiz aldık mı birimiz de almıyoruz. İkimiz birden alıyoruz diyor. Dediği gibi doğru yani. Ben aldım ben ayran verdim. Ben aldım. Neydi öyle? Ben görüyorum ya. Yemden görüyorum.
Oldu Ali. Denize bak ya. Özkan çok geçti. Çok geçti. Çok geçti.
Evet, burası Meriç piknik alanı. Bayağı bir kalabalık. Burası Alavara tarafı. Orada da var bak bir tane tekne. Yunus arkadaşım jig yapıyor. Kurtuluş uykuda.
Merhaba.
Evet, gidiyorduk. Palamut'a döndük. Kurtuluş.
Özkan viteste. Onu ya şu anda ufak balık ya.
Bak arkasından gelir Ali internet.
Kurtuluş palamut tuttu. Az önce Ali de tutmuştu.
Sen dur lan.
Geri kaçtı.
Boşandığı gibi yap. Şey tepeye kapılmış.
Boşandığı gibi ya.
Boşandı ya. Böyle olmaz ki.
Bence boşanmadı ya. Bak. Boşanmadı ucunda ya.
Orada ya.
Boşta mı?
Tam boşta boşta devam.
Geliyor. Abi tuttu.
Tamam, devam, çek.
Kaldırın.
Al abi. Çek yavaş yavaş. Çek çek. Şu an al içeri.
Evet, aldık palamudumuzu ve düştü.
Çek. Bırak denize.
Sen olur.
Çok küçük ya.
Ali aldın değil mi?
Abi ya.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Evet, Ali de tuttu. Mücadele veriyor şu an. Çok büyük.
Bekle dur.
Bu sistemi ben yaptım. Tutar. Yavaş Ali. Yavaş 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 yavaş.
Ne yapacağım? Kaldır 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 kaldır.
Şey alacağım. Almıyor şey alacağım.
Kaldır. Getir getir getir.
Gel gel.
Evet.
Yavaş dikkat et. Tamam, götür oraları.
Ali de palamudu aldı.
Kurtuluş abi onun.
İki tane palamut aldık.
Devam et.
Kamış çok uzun ya.
O spin kamış.
Bak bura rahat. Ben sana buradan avlan diyorum.
Ondan dolayı.
Evet. Ali de tuttu. Tuttu şeyi atsana ya.
Ha, o karıştır karıştır karıştır.
Bir dakika karıştır. Ayağını kaldır.
Dur dur arkadaşım.
Bir dakika. Dur değil.
At arkadaş.
Dolaştırın şimdi.
At onu da, onu da.
Sen bir çek.
Evet. İki tane palamut aldık. Avcılığa devam.
Bu sefer de arkadaş yaptı ya. Her yerde olur.
Her yerde var ya.
O değil, kenarda güzel o, kenarda. Allah!
Boşandım bu.
Abi gelince sen alsana.
Boşanmaz boşanmaz. Çek. Hadi ver sana.
Görüntülü mü çekiyor? Yunus abi alıversene şimdi.
Yunus Ergaş'ım hazır ol.
Yunus abi tamam.
İki tane benim.
Oha! Şunlara bakın, iki tane. Evet, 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 evet. <laughs> Evet. Oh. Her yer palamut oldu Kurtuluş. Bana doğru.
Dolaştırmamam lazım. Yunus dolaşmadan ayıralım.
Evet, palamuda döndük.
Dedim deminkinden ağır dedim ya, iki taneymiş. <laughs>
3 tane çektik. Çok büyük panik olduk. <laughs> Şurada atladı bak.
Nerede?
Tutmak üzeresiniz şimdi.
Önümüzde atladı değil mi?
Evet, tutmak üzeresiniz. Önümüzde atladı.
Eller gibi görmez, sen benimsin, ben senin. Gel seni benden alırlar, gel seni benden alırlar.
Aa, nerede atlayıp duruyor ya?
Evet, bir daha aldık. Kurtuluş aldım dedi. Tekneye daha henüz alamadık ama en azından tuttu.
Arkadaşım yaklaşına söyle boşalım.
Kamuran Hanım eşliğinde palamut tutuyoruz. Hava artık kararmak üzere. Günü bitirmemiz gerekiyor aslında ama o kadar çok palamut var ki. Bırakıp gitmek de istemiyoruz.
Aldı mı?
Evet, Ali de aldı. Hadi devam et, devam et, devam et.
Devam edelim. Devam edelim, alır.
O da mı?
İki tane geçti.
Ya.
Aha biri gitti.
Ya.
Boşandı biri.
Boşandırdı. Ben demin boşandırmadım ya.
Boşandırdı ya. Evet Yunus. Palamut.
Dur.
Evet, bir daha tuttuk.
Dolaşık mısınız? Bence dolaşıksınız.
Dolaşık.
Bence dolaşıksınız.
Yunus orada tepe tepeye bindirdim, bir şey olmaz derken.
Yok, orada ben balığı gördüm, atladı ya.
Yunus sen arkadaşın.
Yok ya, dolaşık değilsiniz ya.
Benimki kurtuldu. Yo var.
Var gibi yamuk geliyor ya.
Ama bir Ali'ninkini çekiyor ya.
Çek ya, balık var.
Tut Yunus, pervaneye gelmesin, tut. Ali sen tut. Getir arkadaş.
<laughs>
Sal sen de yavaş yavaş.
İşte palamut.
Motoru sen
Ali seninkini de yok ha.
Ali'ninki kaçmış.
Ali'ninkini sen bastırmışsın.
Şunu ayırsaydık
Bekle.
pervaneye
Artık gidiyoruz yani, tutuyor olsak da gidelim. 50 tane palamut yakalasak ne olacak yani, palamut.
Ali ayarla.
Yürü biraz.
Laflara bak. Laflara bak.
<laughs>
Onları da aldım.
Evet, şurada da Erkan abiyle Volkan abi var. Onlar da tuttu. Yani şu Meriç piknik alanıyla Deveboynu arasında gidip gelinse gün boyunda belki 100 tane kadar tutulacak. Yunus, sen ne düşünüyorsun?
Palamutlar küçülmüş. Gerek yok.
<laughs> Kimse gelmesin diye söylüyor.
Beni korkutmuyor ya.
<laughs>
Ali benimkine geçecek.
Evet, Kurtuluş bir tane daha aldı.
Ha?
Deminkinden hallice.
Geliyor.
Beni geçti o zaman yine.
Hadi Ali. Hadi Ali.
Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada, dünyada.
Dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Dünya.
Oraya geldi alt üst dedin ya. Yalandan İki tane, iki tane.
Yok.
Yo bir tane.
Bir tane ama güzel büyük.
Yunus.
Birbirlerimize duyabildiğimiz yok mu? Dönüyoruz mu?
Evet, palamutlar. Çifter çifter.
Var palamut.
<laughs>
İyi mi? Daha doldur bakalım ya, oraya varana kadar yürümeye.
Hava çok güzel oldu. Yani şu an eve gitmeyeceksin. Burada devam edeceksin. Sonra bir ateş. Kalamar avına devam edeceksin. Evet, Kurtuluş bir daha aldı. Aldığını söyledi. Daha henüz çekmedik.
Ali seninkine dalıyor yanda. Dalmadı.
<laughs> Ali hadi.
Duruyor.
Hadi oğlum. Hemen altına git.
Yunus bakabilir miyim? Bu sefer Müslüm Gürses eşliğinde aldık.
Rengi bile güzel. Saralım. Değer mi oraya atmamıza?
Uzat saralım. Saracağız demek ki.
Sen atma istersen Ali, gidelim. Evet, teknemizi çıkarttık, karaya aldık. Artık toparlanıyoruz. Burada spinci avcı arkadaşlar çok fazla. Onlara da buradan rastgele. Şuradan yemli atıyor biri. Orası o kadar kayalık ki yemli kesin takılacaktır ama rastgele. Evet, günü bitirdik. Bir tane fangiri yakaladık güzel, 3 kilo civarında. Bir 10 tane kadar da palamut yakaladık.
Keyfimizi aldık.
İşte pek palamutu ben sevmiyorum. Yunus çok sevdiği için avladık. Yine bir 10 tane kadar tuttuk. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Evet Yunus, günün özeti.
Evet, günü jikle başladık bugün. Palamuda sırtı çektik. Günü tamamladık. Güzel balıklarla meralarda avlandık. Güzeldi. Herkese şimdiden rast gelsin.
Bir dahaki avda görüşmek üzere.